Bize tekrardan hoş geldiniz güzel kadar efsaneleri karşınızdayım arkadaşlar. Bugün saatte göreceğiz arkadaşlar. Elmas Tsunami vs toprak ev yapacağız arkadaşlar. Sizler video beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Evet arkadaşlar, yanımda dans eden fakir var. Merhaba fakir.
Merhaba birader, dans ediyorum, dans abicim, dans.
Kardeşim ben sana dansı tsunami gelince göstereceğim yani. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler video beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tsunami serisi istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Burada köpeğimiz var. Orada da fakirin köpeği var arkadaşlar. Ve o köpekleri gördüğünüz orada kulübeye yetiştirmeye çalışacağız, değil mi fakir?
Evet birader, bak şimdi oturarak yürüyebiliyorum ben abicim.
Nasılmış kardeşim, yap bakayım.
Bak birader, oturarak yürüyeceğim, izle. <laughs> Nasıl ama birader, nasıl? Au!
Fakir vallahi delirdi arkadaşlar. Manyak bir şey oldu yani. Neyse. Aa fakir, sana elmastan bir şey vereceğim. Bir git ilk önce, arkanı dön.
Tamam birader, gidiyorum.
Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi elimde bir tane elmas etek var. Fakir elmastan bir şey vereceğim deyince zırh falan vereceğimi zannediyor büyük ihtimal arkadaşlar. Ama eteği verince bakalım ne olacak. Fakir hazır mısın? Elmastan bir şey vereceğim.
Hadi lan, ciddi mi diyorsun birader? Bakayım mı?
Bak bak suratıma bak lan, baksana bana.
Aa, cidden vereceğim mi birader lan, cidden vereceğim mi? Harbiden vereceğim mi?
Vereceğim kardeşim, vereceğim. Al bakalım sana elmastan etek.
Lan birader, dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Bu ne abicim, dalga mı geçiyorsun?
Hadi kardeşim giy onu, giy.
Ah giydim birader, bak bir de dans edeyim. Bak şimdi kafa dansı yapıyorum birader. Hadi bakalım.
Neyse kardeşim tamam ya. Hadi bakalım, bu senin üstünde dursun, tamam mı? Şimdi arkaya biz de şunlarımızı giyelim. Gördüğünüz gibi elmastan şeylerimizi. Silahımız falan da var arkadaşlar, bak şimdi. Hop pat. Hop pat.
Lan yapma. Allah yapma diyorum lan, yapma.
Hadi bakalım. Hop bir tane daha, bir tane daha. Evet arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım fakir. Artık başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi game mode'a geçiyoruz tabii ki de başlamak için. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi game mode'a geçtik. O zaman yapmaya başlayalım arkadaşlar evimize. Arkadaşlar aklımda var ya çok güzel bir fikir var ya. Yemin ederim arkadaşlar. Bir saniye. İlk başta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar hatta. Nasıl? Aynen böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle, tamam mı? Bakın bu arada sizler de video beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hızlı olun arkadaşlar. Bunları yaparaktan Dead Pies ailesine sizler de katılabilirsiniz yani arkadaşlar. Bunları yapın kesinlikle. Yoksa Dead Pies ailesinden olamazsınız. Haberiniz olsun. Şimdi bu böyle tamamdır. Bir saniye. Aynen bu böyle olacak şimdi arkadaşlar, burası da. Tamam mıdır arkadaşlar? Bunu böyle yapıyoruz. Arkadaşlar Dead Pies ailesine katılın ve videoyu da beğenin. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel bir şey yapacağım. Çit koyacağım tabii ki de. Çit bu arada koyabiliyoruz. Fakir haberin olsun. Tamam mı kardeşim yani çit koyacağız yani.
Tamamdır birader, çit koyabiliyorsak okey. Eteğim nasıl, güzel mi birader, kıvırtayım mı karı gibi ha? Söyle lan, karı gibi kıvırtayım mı oğlum?
Kıvırt bakayım hadi. Hadi kıvırt.
Al bakalım, kıvırtıyorum. Dakkırırık git dakkırırık tat.
Hadi hadi, helal sana kardeşim hadi. Arkaya fakir vallahi karı gibi kıvırtıyor arkadaşlar. Alıştırdık fakire. <laughs> Neyse hadi bakalım. Şunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle koyduk. Au, burada sıkıntı var. Neyse şöyle yaparız biz de. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu kez şöyle olacak. Yok lan bir dakika. Ha tamam. Bir saniye arkadaşlar. Burada bir kafam bir karıştı. Az buçuktan bir şeyler oldu. Neyse bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tabi buraları cam yapacağız. Cam yapacağız. Şöyle 3 4 yeterli arkadaşlar bu. Evet şimdi arkadaşlar çok güzel bir modern şeyden ev yapıyoruz arkadaşlar. Modern olacak ama tabii ki de yani anlayacağınız topraktan. Umarım arkadaşlar tsunami'ye şey olur yani. Dayanıklı olur arkadaşlar, öyle diyeyim. Neyse şuradan da şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hop. Tamamdır arkadaşlar, süper. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim yapmaya. Evet arkadaşlar evim bitti. Evimi sizlere göstermemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar evimiz gördüğünüz gibi böyle oldu. Bence bayağı iyi oldu. Fakirinkinden daha iyi.
Hadi lan oradan. Benimki daha iyi abicim. Bak sana bir kafa dansı yaparım, aklın hayalin durur abi.
Yap da göreyim bakalım.
Appariri tat tat iriri tat tat iriri tat tat tat.
Yani kardeşim kafa dansını da yapamıyorum fakir, gitti ya, Allah Allah. Arkadaşlar şimdi buradan şöyle çıkıyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi eve böyle giriyoruz arkadaşlar. Bir de bunun tabi alt katı var. Fakirin evi tek katlı arkadaşlar. Şimdi tabii ki de ben yatağımı yapacağım arkadaşlar. Buraya şöyle bir yatak koyacağım. Tamam mı arkadaşlar, böyle. Bir tane arkadaşlar, nerede o? Arkadaşlar var ya, evimin içini 10 numara yapmak istiyorum. Aşağısı yatak odası olacak arkadaşlar burası. Tamam mı? Of, tsunami gelebilir arkadaşlar. Bir saniye, yağmur yağıyor. Şimdi durur o. Evet arkadaşlar neyse. Şimdi şuradan bir tane böyle yaptık. Ve buraya arkadaşlar şunu şöyle koyuyoruz. Ve bakalım daha ne var. Arkadaşlar tabii ki de bir tane şundan. Tamam mı? Bir tane arkadaşlar böyle bir şey koysak mı? Ya böyle bir şey koyalım mı? Yok, koymayalım. Daha ne olabilir arkadaşlar? Şuraya tarak falan koyalım. Evet, yatak odası böyle kalabilir arkadaşlar yani. Yatak odası hatta şöyle korumalı olsun birazcık. Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada benim camlarım kırılmaz cam, haberiniz olsun arkadaşlar. Fakirinki tabii ki de kırılır cam. Ona söylemedim arkadaşlar kırılmaz camın nasıl yapıldığını. Yani arkadaşlar fakirin kırılmaz camı olmayacak anlayacağınız. Buraya yemek deposu yapıyorum arkadaşlar ben. Şöyle kova kova şöyle şöyle şöyle, aynen öyle arkadaşlar. Yemek depomuz da tamam. Burası tamam, bence burası güzel arkadaşlar. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Burayı da oturma odası yapacağım arkadaşlar.
Şimdi bunu şöyle yapıyorum. Bunu böyle koydum arkadaşlar. Bir saniye, yok. Böyle koyalım. Aynen öyle arkadaşlar. Bir tane şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İlk başta bir laptop. Şuraya da bir tane şöyle şey sandalye. Buraya bundan bir tane böyle süper arkadaşlar. Burası 10 numara 5 yıldız oldu yani bence. Bence süper oldu arkadaşlar. Buraya da şundan bir tane koyduk muydu? Aynen öyle, bir tane de table atalım arkadaşlar şöyle. Ha. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence süper oldu. Biraz da şunlardan yemek. Şöyle. Hop. Bir tane de bundan, tamam. Bence benim evimde bitti arkadaşlar. Bu arada fakiri çok güzel bir troll yapacağım arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bir bakalım ilk başta fakir ne yapıyormuş. Bir dakika, elmas setimi bir giyeyim ben. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bakalım bir fakir ne yapıyormuş arkadaşlar, bakıyorum. Şimdi arkadaşlar evine gizlice bir bakayım, camı mamı var mı? Aa vallahi var. Hii, arkadaşlar bilgisayarda oturuyor.
Allah lan lan bu ne ay. <laughs>
Arkadaşlar içeride bir şeyler oluyor, dur bakayım. Iy, içeriye bak. Fakir burası ne böyle kardeşim? Aa arkadaşlar şuna bakın. Arkaya bakıyorum buralara. İğrenç arkadaşlar. Buralar çiş.
Vallahi birader tuvaletim geldi, ne yapayım, bende tuvalet yok.
Aa, iyi alt yemişsin kardeşim. <laughs> Arkadaşlar çok kötü burası. Ay. Aa bak köpeğini de buraya koymuş. Vay fakire bak.
Tabi lan birader.
Tamam kardeşim. Neyse sen evinde bekle, tamam mı?
Tamamdır birader, tsunami gelince beklerim ben.
Arkadaşlar şimdi fakire çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Bilin bakalım ne yapacağım arkadaşlar. Şuraya tam olarak şuraya bir tane tuzak sandığı koyalım arkadaşlar. Ve bunun altına da TNT koyuyorum arkadaşlar. Bu sandığı merak edip açtığı anda arkadaşlar bu sandık patlayacak. Fakir gel kardeşim gel.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Hop abicim ne oluyor, geliyorum hemen. Lan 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 lan.
Hadi bakalım fakir gel.
Geldim birader, geldim. Kardeşim geliyorum.
Hadi bakalım fakir gel artık.
Geldim birader, geldim. Selamun aleyküm düt düt.
<laughs> Ha kardeşim bu sandık ne?
Aa bu ne lan böyle? Dur bakayım bir açayım.
Hadi bakalım arkadaşlar açsın bakalım ha. Arkadaşlar vallahi TNT patlayacak.
Lan ne oluyor? Allah senin cezanı versin birader.
<laughs> Arkadaşlar fakir vallahi gitti arkadaşlar. Neyse burası fakirin delik oldu.
Hep senin yüzünden ya, hep.
Arkadaşlar neyse ben de şu köpeğimi alayım ve içeri götüreyim arkadaşlar bir. O sırada tabii tsunami gelecek arkadaşlar birazdan. Şöyle gel oğlum, gel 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi bunu eve doğru götürüyoruz arkadaşlar. Hop fakir arkadaşlar bakalım ne alt yiyecek bilmiyorum arkadaşlar. Tamamdır, bunu üst kat değil de alt katı götürsem daha mı iyi olur? Hadi bakalım gel köpekçik, gel köpekçik, alt kat daha güvenli. Hadi bakalım köpekçik. Hadi in artık arkadaşlar, şöyle birazcık köpeği indireceğim ama nasıl indireceğim? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle aldı. Hop arkadaşlar indiremedik.
Birader yukarı bak birader.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Allah! Elmas tsunamisi geliyor.
Evet birader, evde gitmemiz lazım, ben gider bay bay.
Lan dur dur fakir.
Hayır bay bay gidiyorum. <laughs>
Aha gidiyor arkadaşlar, fakir de gitti. Aa, elmas tsunamisine bakın arkadaşlar, yemin ederim resmen elmas. Hii, arkadaşlar bir saniye bir bakmak istiyorum. Bu arada elindeki bu blok var ya arkadaşlar, kırılmaz camları tek kırabilen şey bu. Acil kaçış için. Elmaslara bakın arkadaşlar. Allah geliyorlar. Olamaz olamaz arkadaşlar, geliyorlar. Hemen kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar geliyorlar. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmas tsunamisi geliyor arkadaşlar. Vallahi billahi geliyor.
Lan birader olamaz.
Olur olur kardeşim, bal gibi olur. Senin evin var ya arkadaşlar, kesin gider fakirin evi. Hadi bakalım arkadaşlar, bakıyoruz. Evet, yavaş yavaş ağaçları vesaire almaya başladı. Bakın arkadaşlar, elmas bloklu tsunami arkadaşlar resmen. Of ya, çok heyecanlıyım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bakalım şimdi neler olacak. Göreceğim fakirin arkadaşlar şurada bir boş yeri var. Arkadaşlar vallahi billahi resmen tsunami geldi.
Lan birader ne yapacağım?
Ha, ne yapacağım dersin tabi, ne yapacağım dersin tabi fakir. Hadi bakalım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Deli gibi resmen tsunami dibimizde arkadaşlar. Evet, tsunami geldi arkadaşlar. Bir etrafımızı sarsın, ondan sonra arkadaşlar çıkmayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şuna bakın. Tsunami resmen dibimizde arkadaşlar, olamaz. Allah, bir dakika şöyle gireyim arkadaşlar. Kapı kırılabilir arkadaşlar. O yüzden ne yapabilirim, ne yapabilirim arkadaşlar? Ne yapabilirim? Allah Allah Allah, tsunami geldi. Tamamdır, kapattım arkadaşlar. Kapattım.
Lan birader benim kapım kırıldı.
Allah benim de kırılıyor. Arkadaşlar hemen köpeğimin yanına gitmem lazım. Tamamdır. Acil blok kaçış yerinden kaçacağız arkadaşlar. Ama birazdan, şimdi değil. Fakir kaçabilirsin kardeşim artık. Aa tamamdır, kırdım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle köpeğimi de aldım. Hadi arkayı kaçmaya çalışıyorum.
Lan birader olamaz, çok zor.
Harbiden arkadaşlar çok zor. Yemin ederim çok zor. Köpeğimi aldım. Yemin ederim aldım arkadaşlar. Hadi hadi hadi, hadi. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Evet, çıktım arkadaşlar. Şimdi şuradan da biraz yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Evet, tsunami geliyor hala ve arkadaşlar ben canla şöyle tamam. Oh, arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan aşağı doğru gidiyor köpeğim. Dur lan, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Arkadaşlar tamamdır. Evi ben gördüm arkadaşlar. Büyük ihtimal ilk ben varacağım.
Olamaz olamaz birader, gelemiyorum.
Arkadaşlar fakir kaldı orada vallahi. Hadi bakalım.
Olamaz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan şöyle içeri doğru giriyorum. Hop şöyle. Hadi hadi gir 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 gir. Köpeğim gel, köpeğim gel, köpeğim gel, köpeğim gel. Arkadaşlar köpeğim geliyor. Ah geldi arkadaşlar. Vallahi geldi köpeğim. Tamamdır. Oo, elmaslara, zümrütlere, altınlara bakın arkadaşlar ya. Of be, efsane arkadaşlar, efsane.
Birader geldim.
Arkaya fakir de geliyor gördüğünüz gibi. Hoppala çıktı. Neyse arkadaşlar, videomuz burada son yerimiz arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda iki tane tıkla tıkla tıkla. O iki tane tıklayarak da diğer zümrütlerin hepiniz hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, zümrütleri sizin için saçıyorum. Videoyu beğenin. Hadi bakalım sağda solda iki tane tıklayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Adamsınız. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz.